Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. dört on bir Ocak haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz tabii ki bol olsun arkadaşlar. Bakalım burcunuza göre bu hafta kahve falında neler çıkmış? Hemen şöyle bir açalım ve bakalım neler var falınızda. Gördüğünüz gibi konuların, mevzuların yoğun yaşanacağı bazı alanlar var. Ee, şöyle bir sizlere göstereyim falınızı. Yani burası aslında tabii ki çok sert alanlar değil. Hane ikili ilişkilerden başlayalım hemen. Git gelli olduğunuz bir konu var. <laughs> Şimdi git geldi ne demek aslında? Ee, geçtiğimiz haftalarda ilişkiler için özellikle konuşuyorum. Yani sevgiliniz, eşiniz. E, tabii ki burada aile bireylerinden birisi de olabilir bunlar yoksa hayatınızda. Biriniz gidiyorsunuz doğuya, biriniz gidiyorsunuz batıya. Aynı görüşte değilsiniz. Farklı yönlere yönelimde olduğunuz görselleri var. Aynı fikirde olmadığınız bir kişiyle yaşanmış olan bir tartışma ve bu tartışmadan dolayı da aslında kafanızın içinde uzayıp giden konular var. Şimdi burada e, karşınızdaki kişi durmuş tekrardan bu konuları açmak isteyecek bu hafta başı itibariyle. Bu kişi kimse e, kafasının üstünde böyle vızır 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 devamlı bir şeyleri e, düşündüğü, konuşmaya çalıştıklarının haricinde de bir şeyleri basamak basamak yapmaya çalıştığı bir süreç içerisinde görünüyor. Siz bu kişiyle aslında tek bir konu değil başka bir konu daha konuşmak istiyorsunuz ve pazartesi aslında bu kişi ve konular önünüze düşecek. Bu konular böyle biraz hani bugün konuştuk ama yarın da bir kere daha üstünden geçeriz diyeceğiniz ya da tekrardan önünüze düşecek, salı günü de önünüze düşecek konular olarak görünüyor arkadaşlar. Önü açık olduğu için aslında parça parça konuları aralıklarla konuşup çözeceğiniz bir alan olarak çıkmış. Pazartesiniz sakin. Bir yola para harcama, git gel yaparak cebinizden iki para durumunun çıkması da söz konusu olabilir. Bir tanesini tutmuşsunuz, bırakmak istemiyorsunuz, harcamak istemediğiniz bir harcama önünüze gelebilir. Diğeri zaten yolunda bu olması, harcanması gereken bir para meselesi hanenizle alakalı gibi görünüyor. Salı günü sanki e, bir kişi var gene karşınızda, sizi şekillendirmeye çalışıyor. İstediklerinin olması için şekillendirme olabilir. Ee, sizden bir talepte bulunması istediği bir konuyla alakalı olabilir. Sanki bu kişiyle alakalı eliniz kolunuz dolu. Yani aslında çok fazla isteğine karşılık verdiğiniz, e, üzmek istemediğiniz bir kişi tekrardan önünüze gelmiş sanki. Sizden bir talepte bulunuyormuş gibi bir görselde çıkmış. Bu talep e, çocuğun anneden talepte bulunması evet olabilir. Eş ya da partnerin de aynı şekilde ya da bir anne babanın da talepte bulunması gibi olabilir. E, ama burada şey var, e, sizin dik başlı olduğunuz bir görsel var. Yani karşınızdaki kişi bir şeyler isterken siz sanki hayır diyeceksiniz ve hayırla birlikte aslında bu kişiyle yaşayacağınız bazı ufak tartışmalar olacak.
İstenen cevabın verilmediği bir kişi, huysuz bir kişi, hep istediğinde yaptıran bir kişi, isminde de A harfi olabilecek yüksek oranda Ankara'nın A'sı olan bir kişi olarak görünüyor. Bu kişi özellikle hafta ortası konu, mevzu, istekler nelerse önünüzde durmuş, kafanızdaki o düşünceleri değiştirmeye, çevrenizdeki konuları, kişileri değiştirmeye çalışan bir kişi olarak görünüyor. Sanki kucağa alınmış yüzde yetmiş bir çocukla alakalı bir konu ama diğerleri için de gene karşınızda işte sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişiyle alakalı konular olabilir. Çünkü bu kişi, bakıyorum sonrasında birileriyle bir yöne, bir yere gitmek ister gibi bir görselde de çıkmış. İşte bir topluluğun içerisine girmeye çalışan ama elinizden de bırakmadığınız bir kişi olarak görünüyor arkadaşlar. Özellikle hafta ortası yaylar e, hani virgül koydukları, e, bunu sonra hallederiz dediğiniz bazı konularda varsa eviniz ve hanenizle alakalı burası biraz yoğun çıkmış. Git gel git gel yapabileceğiniz, geleninizin gideninizin olabileceği ya da ki evdeki işlerinizle alakalı biraz yoğunluğa girebileceğiniz günler olarak çıkmış. E, elinizde tuttuğunuz birçok konu var çünkü ve hepsini sanki böyle kafanızın üstüne yazmışsınız. Bunu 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 halledeceğim der gibi bir çarşamba perşembeniz var arkadaşlar. Uzak mesafe birilerinden bir haber bekleyenleriniz var. Burada sanki böyle bir tarla, hani böyle sınırı çizilmiş bir konu, bir tarla mı yoksa bir konu mu? Bununla alakalı bir kişi sanki e, size haber gönderecek. E, bu haber olumlu bir haber ve siz de ona sanki olumlu bir cevap vereceksiniz. Yani hani bir miras konusu da olabilir tabii ki. Önü açılmış, yolu açılmış görsellerinde çıkıyor. Ve burada aslında bir topluluğun bir araya geldiği, tarafların bir araya geldiği bir yer de var. Bir kısım için biliyorsunuz kolektif bir fal, bir kısım için de aslında bu konularla alakalı bir topluluğa, bir yola gidip bir topluluk içerisinde bu konuyu çözme. Çünkü elinizde havaya kaldırmışsınız. Evet ben bunu yaparım, bu olması gereken budur der gibi onay verdiğiniz durumlarda yaşanacak. Burası biraz dalgalı deniz. Hani aralıklarla önünüze gelen bir konu olabilir. E, durup durup konuştuğunuz, tartıştığınız bir konu olabilir. Gene aynı şekilde bir kişinin desteği ve yardımıyla e, ya da haberiyle bu konuyu çözersiniz görselleri var. Ve zaten aslında burada gene bakın şöyle şöyle insanlar bir yere doğru gidiyorlar. Dört rakamı var. Aile meseleleri bence Perşembe, Cuma, e, tabii ki hanenizdeki kişiler olabilir ama yakın çevrenizdeki kişilerin de git gel yaptığı bir koşuşturmanın olduğu, bir şeylerin yetiştirilmeye çalışıldığı süreç ve konularda olabilir. En en level küçük ihtimal diyeceğim hadi oraya. E, bir arkadaş topluluğuna girmek hani gibi böyle beklediğiniz, el açtığınız, hadi şu gün gelsin de şunlarla görüşelim Yaşasın dediğiniz, sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlarla görüşme durumu da söz konusu olabilir. Zaten oley yazısını da buradan okuyorum alt bantta. Ee, sevineceğiniz güzel haberler de tabii ki alabilirsiniz. Beklentilerle alakalı özellikle cuma, cumartesi günü güzel haber, e, haneye gelebilecek güzel haberler ki kırk beş rakamı var, yaşta olabilir bu, sayısal bir değerde olabilir. Bir evrak, bu güzel bir haberin geleceği anlamını da ifade eder. Ee, nasıl bir hafta sorusu, hafta ortası yoğunluğu çevrenizdeki kişilerin karışıklığıyla alakalı olsa da güzel bir hafta geçireceğinizi düşünüyorum. Güzel e, haberler alacağınız bir hafta. Maddi kaynaklar, çalışıyorsanız çalışma hayatınız, çalışmıyorsanız hanedeki parasal, cebinizdeki para dediğimiz konular arkadaşlar. Bakın burada uzun uzun insanlar sanki sıraya girmişler. Sıralı bir konu mu var acaba dedirtiyor. Size baktığım zaman kafanızın üstünde bir hare var. Aslında bu şanslı olacağınız bir konu. Geçmişe doğru bakıyorsunuz, geçtiğimiz haftalara doğru bakıyorsunuz ve sanki içinizde acaba bu olur mu dediğiniz, bunu çözer miyim, bunu toparlar mıyım dediğiniz bir konu ya da bir durum var. Hemen yanında bir kişi sanki sizden bir beklenti içerisinde önünüzde durmuş. E, elinde şöyle küçük bir görselde çıkmış böyle eli de. Hani olur mu olmaz mı dediğiniz yeni bir iş oluşumu mu? Ya da işlerinde yaşanacak bir konu mu? Parasal beklentisi olan bir kişi mi? Kafası biraz küt çıkmış çünkü. Bu kişiyle alakalı aslında biraz böyle demoralize bir haftaya başlayabilirsiniz. Ama o hare sizin kafanızın üstünde olduğu anda güç sizde demek. Yani bu manen ya da madden bu kişiyle yaşayacağınız konularda şanslı olduğunuz, farklı farklı versiyonlarla bu kişiyi atlayıp bu konuyla alakalı rahatlayacağınız görsellerinde önünüzdeki yol zaten temiz bir parayla konuşulan temiz bir konu demek aynı zamanda çözüme ulaşıyor görsellerinde çıkıyor. Şimdi sıralı dediğimiz alanlara biraz daha yakınlaştığımız zaman salı çarşamba arkadaşlar ya sıraya koyduğunuz işler çok yoğun ya ödemeleriniz çok yoğun. Çünkü burada sanki böyle inat ettiğiniz bir konuda bir kişi, hani inatçı keçi deriz, keçinin e, o boynuzunu tutunmuş. Sanki hadi bunu yapalım diyen bir kişi, arkanızdan devamlı size hadi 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 diyen S ya da Ş harfinde bir kişi var mesela. U da olabilir isminde bu arada. Ee, böyle bir kişinin mesela inadı var. O kişiyi böyle arkada bırakıp önünüze gelecek olan konuları toparlamaya, o sıra sıra koyduğunuz konuları toparlamaya çalışacağınız da bir süreç var. Ve bu süreç aslında salı çarşamba dediğimiz alanda ne kadar kafa karışıklığı, hayatın içerisinde konuşacağınız, görüşeceğiniz kişilerde aksilik yaşanabilir uyarısı olsa da sonrasında bakın özellikle bu hafta iki konuda güzel cevaplarla ayrılacağınız bir haftanın devamı var. Çünkü zaten çarşambadan sonra bakın bir konu buraya perşembeye geliyor. Bir kişiyle bir anlaşma, uzlaşma, hatta karşınızdaki kişi biraz da fevri bir kişi. Onunla yapacağınız defaen yapılan konuşmalardan sonra istediğinizi alıyorsunuz. Bu kişinin elinde yarım bir balık var. Yani bir alacağın alınması, Yarım kalmış bir ödemenin tamamlanması anlamına gelecek bir beyaz evrak. Bu kafanızın üstünde belirsizlik içerisinde olan bir konuyu da belirli hale getireceksiniz. Burada Hakkari'nin H'si ya da Niğde'nin N'si e, harf olarak çıkmış. Zaten Cuma balıklar böyle zıplıyor altta. E bu da aslında süresi gelmiş bir ödeme, süresi gelmiş bir alacak da gene olumlu, belirsizlik içerisinde yalnız kafanız, bak onu da söyleyeyim. Olumlu cevaplar ya da olumlu sonuçlar alabileceğiniz bir cuma cumartesi var. Şimdi burada şey var, kafa görsellerinin içi hep şey. E, bu hafta biraz şöyle düşünüyorum. Kaygılandığınız konular var. Acaba yapar mıyım, acaba çözer miyim dediğiniz konular ama öyle bir hafta ki bu hafta mesela yapmaya çalıştığınız, çözmeye çalıştığınız konularda enerji size diyecek ki bak şöyle yaparsan daha kolay değil mi? Hani sanki yandan bir ses gibi böyle şunu da şöyle çözsen mi diyen bir ses size destek verecekmiş gibi görseller var. O kafanızın sisi bir anda gidiyor ve önünüz açılıyor görselleri var çünkü. Yani ha tamam ha evet ya böyle yapalım diyebileceğiniz konulardan çıkış sağlayacaksınız görselleri var arkadaşlar. Haneyi bitirdik. Ben bazen çünkü unutuyorum böyle. Aa diyorum aşk hane demedik değil mi diyorum. O yüzden bir an durdum. Anlattım mı anlatmadım mı oldum. Gelelim buraya. Ay bakın elinizle bir kişiyi ağzına ağzına besliyorsunuz. Yani bayağı destek olduğunuz birisi var. Kafa gördüğünüz gibi sizin üstüne üstüne koyduğunuz konular olsa da bu kişinin bir iş konusu mu var mesela? İş konusunda bir haber mi bekliyor? Destek oluyorsunuz çünkü ona. Bir konusu açılacak, parasal bir konusu açılacak. E, elinize bir kuş konuyor. Yalnız bakın kuşta ilginç bir görsel var. Şimdi burayı ben şöyle değerlendireceğim. Bir yorum yapacağım, bir örnekleme yapacağım. Diyelim ki bu karşınızdaki sizin çocuğunuz ve işte okumuş, meslek edinmiş, parasal konuda bir iş beklentisi var. Şimdi eline bir iş geliyor bu hafta. Fakat geldiği işi mi beğenmiyor? Böyle biraz sisli puslu parayı mı beğenmiyor? Hani güzel bir haber geliyor aslında ama yeterli mi gelmeyecek sorusu beni biraz şey yaptı ki. Oysa ki güzel bir kısmet, bakın şahlanmış at var burada. Bu aynı şekilde tabii size de gelebilecek bir iş kısmetini gösterir. Emek verdiğiniz bir konuda karşılık almayı da ifade eder. İlişkilerde de aslında karşı tarafın sizin ağzınızdan bir laf almaya çalışacağı anlamına da gelir bu arada bir konuda. E, şurası arkadaşlar şöyle çaprazlaşa bir para konusu, bir kişiyle çatışma ama gördüğünüz gibi sonra bu küçük çatışma sulh sağlanıyor ama hafta başı bu kişi kimse, iş yerinden bir arkadaş mı, kalp kırıcı sözler, konuşmalar yaşanabilir. Ha, yani kalp kırıcı sözler şimdi önünüze düşmüş demek, sizden beklenti içinde size laf söylüyor demek ama sonra da kırılan, üzülen ve küsen tarafta o olabilir. Görselleri var.
E, gerisi zaten temiz, orayı çok da fazla yorumlamaya gerek yok. Ama şöyle kötüleri bir evrene gönderelim. İyiler sizde kalsın. İyi dediğim güzellikler önünüze düşsün sevgili dostlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey dediğim gibi önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.